Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemdeki toprağı kullanma vakti geldi. Kış boyu hazırladığım kompostları şimdi arkadaşlar çiçeklerimi ekmeye başlayacağım. Bakın şöyle artlarından da çıkıyor. Şöyle hepsini kullanacağız artık arkadaşlar. Şöyle içinde her türlü meyve kabuğu, yumurta kabuğu, muz kabuğu, elma, armut ne varsa attım arkadaşlar. Kış boyu şöyle güzel bir toprak elde ettim. Hepsi çürüdüler. Vitamin olarak toprağa karıştılar arkadaşlar. Şimdi bunları eleyeceğim. Güzel. Burada annemden kalan bir eski kalbur var. Ondan eleyeceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir bugün gibi bir toprak elde edeceğim inşallah. Şöyle taşlarını falan ayıklayacağım. Büyüklerini. Arkadaşlar çiçek toprakları da böyle elde ediliyor. Elekten geçiriliyor. Güzelce hazırlanıyor, paketleniyor. Bizlere evimize kadar geliyor işte. Kesinlikle böyle yapılıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir toprak oldu. Şimdi pazardan aldığım, son videomda attığım karanfillerim bunlar. Biri beyaz, biri pembe arkadaşlar. Onu dikeceğim. Şöyle bir tane saksı aldım. 2 numara. Şimdi bunun altını deleceğim. Delikleri yok. Şöyle arkadaşlar. Mutlaka bir hava alma deliği olması lazım. Şöyle topraklarımı katıyorum. Güzelce. Şöyle hala yumurta kabukları var. Evet arkadaşlar. Beyaz karanfilimi bir dikeyim. Şöyle ikisini yan yana dikiyorum. İleride inşallah büyürse ayırırım. Şöyle diplerini doldurayım. Bir de can suyu verelim bu kızlarıma. Evet arkadaşlar. Şöyle can suyunu vereyim. Toprağımız biraz kuru. Biraz bol vereceğim şimdi. İlk etapta.
Evet, aradan bir hafta geçti arkadaşlar. Diktiğim karanfillerim çiçek açtı. Şimdi onlara sıra geldi aspirinli mayalı su vermeye. Şöyle arkadaşlar size de göstereyim. Bir bardak olduğu için çok az veriyorum şöyle mayamı. Çünkü beslenmesi gerekiyor. Bir de aspirin attım. Güzelce karıştırıyorum. Mayaları çözülsün diye. Evet, aspirinimiz de mayamız da güzelce çözüldü arkadaşlar. Şimdi diplerine şu taraftan bunu besleyecek çiçekleri arkadaşlar hiç eksik olmayacak. Ben bütün çiçeklerimi deniyorum. Tavsiye de ediyorum arkadaşlar. Bakın bu da benim sardunyam, maşallah her tarafı çiçek. Bakın tohumlarımız da gelmeye başladı. Şöyle her yerimiz çiçek arkadaşlar. Burada bir tane daha var. Köklerinden büyüdü bunlar maşallah. Güzel yetiştiler arkadaşlar. Buna da verelim az bir şey. Bu arkadaşlar aspirinli ve mayalı kür sürekli çiçek açmasını sağlıyor. Benim burada begonyam var. Hele begonyam daha çok seviyor aspirinli mayalı kürü. Şöyle diplerine verelim. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.